Selamun aleyküm. Pazarınız hayırlı olsun. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun abi. Bugün belə çok özel, çok seçme kuşlarım vardır. Allah mekanı cennet etsin. Allah nurlar içinde yatırsın. Abi meşhur Şeyh Selim amcanın kuşları var. Belə maşallah apaçi bir erkek. Belə çok güzel bir takım. Bunları merak edenler Sinan Baran. Sinan Baran sayfasına girsinler Facebook'tan. İzlesinler zaten elliye yakın videoda adam bana atmış. Bunlar rahmetli Şeyh Selim'in kuşlarıdır. Yaklaşık yirmi senedir bu kuşlar bu adamdadır. Maşallah belə hazır takım, belə hazır eştirler. Belə çok güzel bir takımdır. Şeyh Selim amcanın kuşları metrajlı, güzel, kaliteli kuşlardır. Belə maşallah, belə sırayla geçeyim. Başta Şeyh Selim amcanın kuşlarını göstereyim. Belə yakından belə Seyfi bir göster. Belə dişi perçemli bir mavi, erkek belə üç şeritli, belə gök benekli. Bu erkeğin kanatları benim elimde kaldı. Biraz elə el değmemiş kuşlara. Ürkektirler. Bir taraftan belə elimde kaldı. Kim yakalarsa abi soyları, altları sağlam, zırh gibi kuşlardır. yirmi gün oynayan kuşlar değil bunlar. üç sezon, dört sezon ayakta kalabilecek kuşlardır. Yakalayan abi kardeşlerim elə bir xeyrini görsün. Belə güzel bir takım, belə dumanlıdır. Maşallah belə sıradan elə kısa geçeyim abi. Maksat yetişebileyim. Özel yine bak burada hele bu dişini bir göster ya. Allah ısrar etsin. Maşallah bir nazar olsun. Belə çok güzel bir dişidir. Belə bu kuşu bir yakında elə görmenizi isteyeyim. Kuşlar biraz ürkektir. El değmemiş kuşlara Allah ısrar etsin. Kraliçedir ha. Vallahi kraliçe bir dişidir. Kraliçedir, kraliçe. Bu erkeğimizdir. Abi hele bu dişinin belə. Ay ay ay. Güzelliğine bak. Belə bir yığılı. Arada bir perçemli verir. Bu Araplar çok güzeldir. Bunlar ikisi yeni teke gelmişler. Yakalayan hazırdırlar, uçurabilirler. Daha yeni yeni başlamışlar. Bir on beş yirmi gün daha idman görseler Allah'ın izniyle tam hazır olacaklar. Güzel bir takım Arap. Zaten Arap kuyruğu beyaz olanların Facebook'ta videoları da var. Bunlar da yeni başlayanlardandırlar. Çok çok böyle muazzam, çok böyle güzel. Maşallah böyle fıstık gibi de böyle bir takım miskimiz var. Telefonun kamerası iyi değil. Belki size öyle bulanık görünebilir. Kuşlar gerçekten harikadırlar. Yakalayan abi kardeşlerim bin xeyrini görsünler. Burada bir takım belə zellişimiz var. Kaç gündür bizdedir. Elimiz gitmemiş sahiplendirelim. Bu akşam yayına gelen abi kardeşlerim nasiplensinler. Allah'ın izniyle sahiplendireceğim. Çok meşhur bir takım zeliş dediğimiz çiftlik kuşlarından bir takım miski biberli.
Elə hemen buraya geçeyim. Belə burada bizim belə ayırdığımız belə özelin özeli çok güzel bir takım belə dumanlı perçemliğimiz var. Mükemmel bir takımdır. Yakalayan abi kardeşlerim belə bin xeyrini görsünler diyeyim. Özel kuş isteyen abi kardeşlerim bugün takipte kalsınlar. Bu mavi erkek geçen gün benim sahiplendirmiş olduğum erkeğin belə kopyasıdır. Bu da yine Şeyh Selim'in kuşlarından bir takımdır. Bir takım da burada Şeyh Selim'in var. E, Seyfi onu kapat. Bir takım da burada var. Ha bu takım belə gençtir. Özel. Kim yakalamak istese, belə uçurmak istese gerçekten keyif alacağı muazzam bir takımdır. Belə hemen değiştireyim. Burada bizim elə bir takım belə kara çakmaklığımız var abi. Allah ısrar etsin. İkisi de oyunludur. Belə kuşun dibidir. Belə kuşun hasidir. Bunlar da bize özeldirler beyler. Yakalayanlar biz varıq burada. Belə maşallah benazar olsun. Belə kuşun dibi, belə kuşun güzeli, kara çakmaklı. Çok güzel bir takım. Seyfi sen orada arkamda kapılarını kapat çıkmasınlar. Belə bir takım belə miskimiz var. Dişi belə biberli, uçmuş bir dişi, tecrübeli bir dişi. Çok yakışıklı, güzel bir takım burada. Belə hemen elə kısadan geçeyim. Belə güzel bir takım da miski biberli buradadır. Belə ne olduğu belli olmayan kuşlarla karıştırmayın beyler. Allah için çok güzel kuşlardır. Yakalayan abi kardeşlerim böyle bin xeyrini görsünler diyorum. Evet. Bir takım alamız burada var. İkisi de sökük, hazır, uçurmalı. Dişi daha hazırdır. Belə maşallah ala isteyenler de varsa bu akşam bu alaları da yakalasınlar. Belə güzel bir takım da ala isteyen varsa yakalasın. Burada çok öyle özel bir takım, iki takım kuşum var. <laughs> Böyle öyle bu mavilere böyle bir bakın. Kuşçu abiler, kuşçu kardeşler, dişiye bak. Arkadaki dişi, öndeki erkek bir elmanın yarısı. Belə çok ideali bir takım mavimdir. Bu pak mavileri, bu kağıt mavileri yakalayan kendine yaşadı abi. Yakalayan yaşadı. Böyle bir takım da özel beyazlarımız var. Dişi kendi kuşlarımızdandır.
Erkek de çiftlik kuşlarındandır. Bu dişi biz burada besledik. Burada baktım bu hayvan yıpranı yazığım geli diye çıkarıyorum. Vallahi yazığım geli diye çıkarıyorum. Çatalilardandır. Maksat elə erkekle takım da edeyim. Yakalayan abi kardeşlerim bir xeyrini görsünler. Abi erkekme de elə bir bakın ha. Bir nazar olsun. Böyle hemen buradan da böyle bir bunları da göstereyim, geçeyim. <laughs> Bunlar Alastar isim bizim beyazlarımızdandır. İvanov Terzi kardeşim bunları öğretmiş. Sağ olsun çoğaltmış. İki sene önce ben ona sahiplendirdiğim kuşların yavrusudur. Beyaz incilerden de isteyen olsa akşam özel çıkarırım. Böyle çok da güzel bir takım benim kendi mavilerimden var. Yine İvanov'dan gelme bir takımdır. Bunlar da böyle özeldir. İsteyen abi kardeşlerim olsa çıkaracağım. Böyle hemen ha buradan, burada, bunlar da meşhur yine Zelişlerin kümesi dediğimiz rahmetli kuyumcu Mustafa Alpay'ın kuşlarından olan çakmaklığımız var. Bir takım dumanlığımız var. Yakalamak isteyen abi kardeşlerim takipte kalsınlar. Akşam yayınımızı kaçırmasınlar. Allah'a emanet olun.